Ne oğlum? Yırtıcı görmüş acemi çoban gibi bakıyorsunuz. Ne kaş göz işareti yapıyorsunuz? Dilek.
Ne oluyor oğlum? Ne bu haliniz böyle? Kim geldi? Hayırdır?
Yok çıkma lan.
Çıkma be gülüm ha.
Ya çekil amcaoğlu ya. Halim duman olur.
Şey, ben yanlış zamanda geldim galiba.
Yok, yani ya, yanlış zamanda gelmedin. Ş- şey oldun. Hoş geldin demeyi unuttum ben. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Merhaba. Merhaba. Merhabayım, merhabayım. Bir adamı rahat bırakın la. Aa, hoş geldin. Dilek'in nişanlısı değil mi? Daha da görmüştüm seni. Oradan hatırladım.
Çayın taze mi?
Üf, hem de nasıl taze. İlk bardak bu bak. Üstünde çaylar yüzüyor. Afiyet olsun.
Sağ ol. Bana bak kahveci.
Rıfat.
Her neyse. Şu Dilek'in daha da mahsur kaldığı çocuk. Kasabadan biriymiş herhalde, mühendis değilmiş. Kimdir bu çocuk, tanıyor musun?
Allah! Tam adamına denk geldin. Bekir, ocağa bak, benim acık işim var. Beni takip et.
Zahmet etmeseydin sana lazım olurdu dağda falan. Ben de bir iki tane daha var nasıl olsa.
Olsun. O gün öyle apar topar gidince ne teşekkür edebildim, ne özür dileyebildim senden.
Niçin?
Yani sonuçta bizim için geldin oraya. Az kalsın taşların altında kalıyordun.
Önemli değil. Lafı bile olmaz. Sonuçta çıktık oradan. Sen nişanlına kavuştun, ben aileme. Geçti gitti.
Aslında bu nişanlı meselesinde
Dilek. Ya benim çok acil ve önemli bir işim var. Senden müsaade istesem kusura bakmazsın değil mi? Ya Dilek.
o gün bana bir şey diyecektin.
Dilek! Sana bir şey söylemek istiyorum. Hani bana sormuştun ya bütün bunları nasıl biliyorsun diye.
Evet.
Şey ben
Dilek! Nişanlın geldi.
unuttum galiba. Hani derler ya, önemsiz şeyler unutulur diye. Geçti gitti. Önemsiz bir şeymiş demek ki.